Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için çok güzel yepyeni resimleri bir araya getirdik. Ee, Can Yaman ve Demet Özdemir'den yine muhteşem karelerle karşınızdayız. Bu sezon yepyeni dizilerle yine sizleri yalnız bırakmayacağız. Karantina günleri ve bu karantina günlerinde herkes çok üzülüyor ve herkes yepyeni yenilikler görmek istiyor ve sizler için yepyeni yenilikler dolu, sizler için yepyeni diziler düzenledik ve Bay Yanlış dizisi, Doğduğun Ev Kaderindir dizisi ve diğer diziler, Sen Çal Kapımı dizisi, diğer dizilerle yine sizlerin karşınızdayız. Sizler de çok sevdiğiniz oyuncuları izleyip keyif alabilirsiniz arkadaşlar. Ve hangi dizinin ne zaman başlayacağına dair soruların cevabını benim kanalımda bulabilirsiniz. Demet Özdemir'in Doğduğun Ev Kaderindir dizisi başlayacak ee, ve Bay Yanlış dizisi de yirmi altı Haziran yirmi nol nolda Fox T V'de bizlerle beraber olacak ve daha ayrıntılı şekilde bilmek istiyorsanız benim kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve benim kanalımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve yepyeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen izlemede kalın. Hoşça kalın.